Geleneksel enerji kaynaklarının giderek tükenmesiyle yenilenebilir enerji kaynaklarının önemi daha da artıyor. Bu kaynaklardan biri olan biyogaz, meyve, sebze ve yemek artıkları, hayvansal atıklar, endüstri atıkları ve atık su arıtma tesisi atıklarından elde edilebiliyor. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Acaroğlu, dördüncü sınıf öğrencileri Mustafa Akın, Kazım Şahin Sert ve Yunus Emre Kaygusuz'la beraber zehrin zararını gideren bir tür taş anlamına gelen Urumday ismini verdikleri akıllı hibrit mobil biyogaz sistemi hazırladı. Profesör Doktor Mustafa Acaroğlu, yenilenebilir enerji kaynaklarının Türkiye için her geçen gün artan önemini anlattı.
Enerji kaynakları üzerine de şu anda ülkemizde özellikle çok ciddi atılımlar var arkadaşlar. Tükettiği enerji yüz birim ise yaklaşık yetmiş altı birimini maalesef yurt dışından ithal eden bir ülke konumundayız. yüz birim enerji tüketiyoruz, yetmiş altı birimine yakınını maalesef ithal yoluyla karşılıyoruz. Tabii bununla ilgili olarak çok ciddi anlamda ülkemizin bütçesi anlamında e, kabaca söyleyecek olursak size arkadaşlar, Türkiye'nin normal bütçesinin üçte biri maalesef enerji ithalatına ayrılıyor.
Akıllı hibrit mobil biyogaz sistemi, TÜBİTAK iki bin iki yüz kırk iki yarışmasında enerji alanında Konya bölge birincisi oldu. Sistemle reaktördeki su ve hayvansal atıkların karışımını doğru sıcaklığa çıkararak biyogaz üretilebiliyor.
E, hayvansal atıklarla iştigal eden işletmeler, büyük çiftlikleri, besi çiftliklerini düşünebiliriz. Ve bunların yetiştirdiği tarım ürünlerini düşünebiliriz. Kaynağında geri dönüşüm sağlayarak e, işin neticesinde kaynakları en verimli şekilde kullanmış olacağız. Güneş enerjisini kullanıyoruz. Yağmur sularını toplamak için çeşitli ek sistemler var. Yani biz bir ekosistem olarak düşündüğümüz için bu sistematiği her yönüyle meseleyi ele alıp kullanabileceğimiz etraftaki her şeyi kullanmaya çalışıyoruz. Enerji nakil hatlarının olmadığı uzak bir yaylayı düşünebiliriz. Buraya enerji nakil hattı götürmek çok rasyonel olmayabilir oradaki kişi sayısı sebebiyle. Ama orada elektrik ve diğer ısınma veya başka işlerde, örnek metal işlemek de gerekebilir belki. Bu tip işlerde kullanabileceğimiz bir enerji elde etmiş olacağız.
Projenin koordinatörü ve Makine Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Mustafa Akın, güneş enerjisinden de yararlanılan projeyle elde edilecek enerji sayesinde birçok sektörün enerji maliyetinin azalabileceğini ifade etti.
Biyogaz tesislerinin handikapı şu: lojistik maliyetleri ve büyük yatırım maliyetleri söz konusu. Biz bunu lokalize ettik. Yani her tüketici kaynağında bu tip materyale sahip olan, yani bitki atığı, işte örnek vermek gerekirse meyve suyu fabrikasından çıkan atıkları düşünebiliriz. Yani çok geniş bir çerçeveden bakabiliriz olaya.
Bu atıkları kaynağında geri dönüştürebilirsek bunların lojistiği için hiçbir emisyonu harcamamış olacağız. Buradaki tüm işçilik giderleri, yükleme, boşaltma maliyetleri tüm bunlardan arındırmış olacağız. Direkt enerji olarak nihai kullanıcı düzeyinde elde edeceğiz. Bunun şebekeden çekilen elektriğin azalması vasıtasıyla oluşacak elektrik fiyatlarındaki düşüm hepimizi etkileyecek en basit açıdan bakacak olursak.